Damla Altun, İstanbul'da yaşanan depreme yakalandığı anları sosyal medya hesabından paylaştı. Öğle saatlerinde gerçekleşen bu sarsıntı, İstanbul halkını panikle sokağa dökerken iletişim hatlarındaki kesintiler büyük tepki topladı. Şehirdeki okullar iki günlüğüne tatil edildi. Altun'un evinin güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde evin beşik gibi sallandığı görülüyor. Paylaşımına, "Bakar mısınız şu şiddete? Umarım herkes iyidir, gerçekten çok korktuk" notunu düştü. Ancak bu görüntülerde üç kedisini geride bırakarak üst kata çıkması sosyal medyada yoğun eleştiri aldı. Kedilerini bırakmış, neden yukarı çıkıyorlar gibi yorumlarla karşılaşınca Damla Altun adeta patladı. Gelen mesajlara Instagram üzerinden cevap veren Altun, kimsenin yaşamadığı bir anı bu kadar kolay yargılamaması gerektiğini belirtti. İdo ve Dobi aşırı hızlı, yakalamak imkansız. Ruhi ise önümden kaçtı. Tutamadım. Ben onları bırakıp kaçmadım. Lütfen anlamaya çalışın. Böyle bir günde insanları bu şekilde hedef göstermek haksızlık diyerek tepki gösterdi. Altun'un açıklamaları sosyal medyada olayın boyutunu yeniden tartışmaya açtı. Damla Altun Bursa'da dünyaya geldi. Yaşamına İstanbul'da devam eden sosyal medya fenomeni eğitimini Kadir Has Üniversitesi İletişim Fakültesi Yeni Medya bölümünde tamamladı. Takipçileriyle makyajdan bakıma birçok konu hakkında bilgi veren paylaşımlar yapıyor.